Selam, herkese yeniden merhaba. Bugün yepyeni bir video, yepyeni bir içerikle beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Örmeye, üretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben Hümanur'a geçtiğimiz günlerde Instagram'dan beni takip edenler görmüştür. Böyle bir bel çantası yaptım. Çok güzel oldu. Elimde kalmış böyle raffia ip vardı. İki tane küçük bir top. Böyle bir bel çantası yaptım. Çok da kullanışlı. İçinde cüzdan, anahtar, telefon sığabilecek boyutta. Şöyle elim kadar var. Yani karemsi dikdörtgenimsi ikisinin arasında bir ölçüde oldu. Bu çantayı kesinlikle raffia iple örmenizi, yani kağıt iple örmenizi tavsiye ederim. Çünkü onunla çok daha güzel oluyor. Videoda anlatırken koton ip kullanacağım. İki renkli koton ipten yapacağım. Nasıl yapacağımı anlatacağım. Mümkün olduğunca sert ip ya da kağıt ip kullanırsanız çok daha güzel olur. Önüne böyle pomponumsu bir şey koydum. Arkasına da böyle kemer yeri yaptım. Bunu mesela düz renklerde yapıp eşiniz dışarıda çalışan, ne bileyim işte bel çantası kullanan beyler oluyor ya da manavdır, markettir, o bölgelerde çalışan erkekler için de ideal güzel bir çanta, böyle bozuk para çıkarıp vermek için. Ben bunu eski kullanmadım. Kemerimi koymuştum. Bunu Hümoş'un ki olduğu için beğenmemiş. Kendi böyle bir benim farklı bir kuşağımı takmış. Bunu anlatmaya çalışacağım size. Ben bunu kağıt ipten yapacağınız zaman 26 zincir 25 sık iğneden oluşturdum ve 60 sıra ördüm. Şimdi kendime yapacağım modelde de siyah ve yeşil tonlarını, hani düz siyah içim böyle karardı mı diyeyim. Gerçi süsleyeceğim ben bunu, hani düz siyah bırakmazdım ama içine bir renk katmak istedim. Böyle bir koton ip kullanacağım. İkisini kullanacağım için oldukça kalın bir ip olacak. Lafı çok uzatmak istemiyorum ve hemen 25 tane zincir yapalım.
Şimdi benim için 25 zincir ideal olacak. Şimdi böyle küçük gelmesin gözünüze. Ördüğümüz zaman, sık iğneye geçtiğimiz zaman bir genişleme, esneme olacak. 25 zincir artı bir tane daha zincir yapıyorum. 26 oluyor. Bunu dönüş için kullanacağımız için her zaman bir zincir fazla yapacaksınız. Hemen dönüyorum. İlk değil, ikinci şu zincirden itibaren her bir zincir lobuna bu şekilde birer sık iğne yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi son zincir halkasına da sık iğnemi yapıyorum. Şurası düğüm olmuş, düzeltelim. Şimdi bu uçları da arada bu şekilde gizleyeceğim. Bir zincir ve çeviriyorum. Ne yapıyorum? Buradaki hemen ilk sık iğne tepesine giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu iplerim yine arada gizlenecek. Yanındaki sık iğne tepesine yine giriyorum. Bu şekilde her bir sık iğne tepesine birer tane sık iğne gelecek şekilde örelim. İkinci sıramızı da. Şimdi bunu da sıra sonuna kadar tamamlayacağız. Kağıt ipte dediğim gibi 25 sık iğne ve 60 sıra ördüm.
Bunu da yine 25 sık iğne yapmadım mı? Yaptım. <laughs> Kafam karıştı biraz. 25 sık iğne yaptım. 60 sıra örmeyi düşünüyorum. Her bir sırada 25 sık iğne olacak. Yani ekstra bir işlem yapmayacaksınız. Eksiltme, arttırma herhangi bir şey yok. Bu şekilde dümdüz 60 sıra örelim. 60 sıra ördükten sonra şahane tekniklerim var. Görmenizi tavsiye ederim. O arada abone olmayı da unutmayın. Hadi bakalım hızlı bir şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çantamı ördüm bayağı bir. Yeşille başlamıştım. Sonra o yeşilim bitti. Bu fosforlu yeşil gibi farklı yeşili kattım işin içine. Yalnız burada şöyle bir şey var. Benim ipim artık kalın olduğu için ben 57 sıra ördüm kalın iple. Kağıt ipten ördüğümde 60 sıradır. Onu da belirteyim. Kağıt ip de güzel, koton ip de çok güzel oldu. Şimdi son sırayı da örmüştüm. Burayı artık bitiriyorum. Burayı bir zincirle kapattım. Ve şimdi kenarlardan dikeceğiz. Bakın şöyle uzun iki parçamız oldu ve bunu ucu ucuna gelecek şekilde ben önce siyah iple şey öreceğim. Biraz siyah ipimi çıkartayım. Kenarlardan sık iğne örerek kapatacağım. Hemen ona geçiyorum. Hızlı bir şekilde yapıyorum. Kenarları ucu ucuna getiriyoruz. Şimdi buradan ilk bağlama işlemini gerçekleştiriyorum. Hatta burada şöyle bir şey yapacağım. Zincir yapacağım. Bu zinciri yapma sebebim de belimde değil omzumda taşımak istediğim zaman rahatça kullanabilmek için.
4-5 tane zincir yaptım ve yine aynı yere batarak girerek sık iğne yapıyorum. Şimdi burada devam ediyorum. Kenarlardan bu şekilde sık iğne yaparak birleştirelim. Birer tane her sırada birer tane sık iğne olacak.
Şimdi çantam artık hazır. Şimdi ne yapacağım? Bu sefer yeşille ilmek kaydırma yapacağım. İlmek kaydırma yaparak aslında bir nevi desen süs oluşturacağım. Yine sık iğne yaptığımız yerlerden gireceğim. Şu sık iğne yaptığımız ama yerlere girip burada önemli olan şeylerden bir tanesi de ne biliyor musunuz? Bu ilmek kaydırmaları biraz gevşek yapacağız. Çantamızı büzdürmesin. Bu şekilde yaparak büzgülenmemesini sağlayacağız. Mümkün olduğunca gevşek yapacağız bunları. Çantam hazır. Heybe gibi oldu. Dediğim gibi kağıt ipten, onların çok güzel canlı kağıt ipler var. Onları kullanarak da bu şahane çantayı elde edebilirsiniz. Hemen şimdi şuraya şey yapalım. Bele takmak için bir kemer girintisi yapalım. Ne dersiniz? Güzel olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğne burada boşluk bıraktım. Buraya siyah iple gireceğim. Şöyle siyah iple girip önce bir zincir yapacağım. Sonra hemen yanındaki yine sık iğneye girerek bir sık iğne yapacağım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 buradan, 7 buradan bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım mı? 8 yapmıştım. 9, 11 tane olacak. Hemen yapıyorum. İki tarafı da eşit olsun ki belimizde yamuk kalmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurayı da yapıyorum. Ben 11 yaptım. Yani siz nasıl isterseniz bunu tabii kendinize göre de belirleme şansınız var. Bir zincir çeviriyorum ve burada yapmış olduğum sık iğne tepelerine birer tane sık iğne yapıyorum. Ben şu son satıra kadar bir genişlik yapacağım. İsterseniz altı doğru da kullanabilirsiniz. Ben bana göre olanı, kendime göre olanı yapıyorum. Siz de tarifleri, bazı ölçülerini kendinize göre uyarlamalısınız.
Şimdi ben 4 sıra 5 sıra kadar ördüm ve buradan ilmek kaydırma yaparak bir güzel birleştiriyorum. Dikebilirsiniz de, tamamen tercihe bağlı. Çantam hazır arkadaşlar. Belindeki kemer oyuntusunu da yaptım. Burası da kemer oyuntum. Burası da hazır. Şöyle biraz daha renklendirmek için de bunu kenarına takıp bu şekilde kullanacağım. Şöyle de yapabiliriz ama ben şöyle birleşsinler istiyorum. Böyle dursun istiyorum. Bunu da şimdi içinden güzelce bir düğüm atacağım. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunu birlikte yaptığımız için çok güzel bir çalışma daha elde ettik. Hoşça kalın.